Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Ara beni.
Çarşamba.
Çarşamba günü
Çarşamba. <laughs> Hoş geldin.
size. Danilo'cum ne haber ya?
İyi Pascal abi. <laughs>
Ne güzel bir gün ya.
Bugün operacıyım yani.
Evet, aynen öyle. Maestro.
Abi bak burada gelirken arabadayım ya.
Efendim. He? Evet.
Cam açık. Her yerde açık.
He?
Yukarıda kablo açık.
Ay ay ay.
Radyo var ya.
Evet.
Radyo açıldı abi. Opera çıktı.
Vay be.
Vallahi abi benim sevdiğim Pavarotti, bravo bravo.
Pavarotti gibi, Pavarotti gibi.
Ay dedi.
İtalyansın ya, normal.
Abi bak adam dünyalı.
He.
Dünyalı Pavarotti abi.
Ay.
İtalyan saymıyoruz abi.
Hey hadi bakın. Şimdi başlıyoruz.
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 Bol bol hediye verelim.
Hediye veriyoruz. <laughs> Arkadaşlar.
Ekko'nun sunduğu programı Ara Beni başlıyor. <laughs>
Başlıyor.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni.
Pascal, yeni bir moda çıktı.
Efendim baba. Ne? Hangi moda?
Millet sigara yerine bol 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 buharı çıkaran bir şey içiyor.
Evet. Ne?
O ne?
Evet bakıyorum yani. Bu ne ya?
O ne ya?
Evet abi. Lokomotif gibi yani.
Evet ama elektronik sigara değil, değil mi?
Bilmiyorum ki abi.
Farklı ama çok duman, çok dumanlı.
Evet ya çok...
Acaba şey yaptılar, elektronik nargile.
Ne? Aynen öyle.
<laughs>
Aynen. Çok benziyor. Valla çok, çok benziyor. Aynen lokomotif gibi yani.
Aynen öyle ya.
Ha? İnanmıyorum ya. Ama bir şey değil mi? Zararlı abi.
Tabii ki de kesinlikle zararlı abi. Ama içinde ne koyuyorlar, nasıl çalışıyor hiçbir fikir yok yani.
Abi o buhar var ya. O ne demek o? Su.
Evet.
Su nereye gidiyor?
Ciğer.
Ciğere. He. Ona da zararlı abi.
Evet tabii zararı. Ben diyorum ki arkadaşları bu tarz şeyler var ya, herkesi boş ver. Güzel bir döner yiyelim.
<laughs> Evet.
Üzerinde ayran. Eyvallah abi. Sıkıntı yok.
Daha iyi öyle.
Aynen öyle.
Yemek iyi kardeşler.
Aynen öyle. En güzel, en güzel.
Evet ya. Evet.
Bak böyle bir sigara isteyenler var ya.
He.
O sigara zamanı al bir yaprak döner, tak bitti işte yani. Ne güzel abi.
<laughs> Ne?
Biliyor musun ne oluyor? Ayran.
Ne oluyor?
Bak abi senin sigara isteyen var ya.
Evet.
Mesela sigara içmek istiyorsunuz.
Ne?
Ve diyoruz bak herkesi çünkü bizi dinliyor ya. Sigara içmek çok, çok zararlı. Lütfen kimse içmesin. Lütfen lütfen lütfen. O dışında hala maalesef var içenler. Ben diyoruz ki bak sigara istiyorsun ya. Orada elinde bir ayran olsun, tamam mı?
Hı, evet.
Tak ya, ayran iç.
E?
Çünkü bak ayran içtiği zaman mesela yoğurt, bu süt.
Hı?
Sonra sigara çok kötü bir şey bırakıyor. Çok kötü bir kokusu bırakıyor. Bir lezzet bırakıyor.
Aa.
Tabii kötü, evet.
Tadı kötü, çok kötü.
İyi tamam.
Deneyeceğim abi, bak sen cebinde küçük bir ayran olsun.
Deneyeceğim. <laughs>
Tamam zaten şey, sen öyle bir problem yok ama geleneksel konuşuyorum yani.
Sen, o zaman sen büyük cep var senin.
<laughs> Sen öyle bir bidon ayran olsun.
Ha? Sigara ve ayran. Bir tane ben litre litre düşündüm ama sen bidon diyorsun.
<laughs> Bidon.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Ara beni. <laughs>
Vay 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 Pascal.
Ne? Ne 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 ne?
Vay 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 Pascal.
Ne ya? Ne oldu ya?
Vay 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 Pascal.
Ne oldu?
Pascal diskoyu götürler falan bir şey.
Ne?
Ay. Pascal çok havalı, çok havalı.
Efendim ne oldu? Ne?
Gazete okudu.
Ne gazetede ne diyorlar?
Pascal arkadaş lütfen herkese şey araba kemer taksın. Kemer arabası ne?
Kemer.
İsmi ne? Ehliyet kemer taksın.
Neden?
Herkese böyle bir köşe beklese. Müthiş bir haber var.
Ne oldu ya?
Vay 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 arkadaş.
Anlatsana ne oldu?
Pascal Bodrum salladı diyor.
<laughs>
Nasıl salladı baba? Anlat bakalım.
300 500 300 500 300 500 300 500 böyle baba ya. Her zamanki program baba ya.
Evet evet 360 360 360.
500 500 500.
Ama Bodrum'da 60 oluyor.
Açmıyoruz ne var?
<laughs>
<laughs> Abi fena ya. Bak işin sırrı ne?
Ne? Hadi bak.
Biliyor musun?
Yok anlat bakalım.
Abi sana çekiyorum ya.
Evet.
Kendim de eğleniyorum.
Biliyorum. Gördüm zaten senin videoları ha.
Ne? Öyle mi?
Sen orada çıplak burada bum bum. Pascal diskoya götür.
Vay vay baba.
360 500 360 500.
Baba karabalık ya. Fena ya.
Evet aferin aferin aferin.
Çok iyiymiş. Baba ya. Bu yaz var ya. Hep Bodrum'dayım.
Bir gün şey ben de geleceğim Pascal.
Ama sen yaşlısın ya.
Nasıl olur mu? Ben şey yapıyorum.
Ne?
435 435 435.
<laughs>
<laughs> Bana bırak. Ben hallederim.
Gel gel istersen gelsin bir kere yani.
Ben gelirim bir gün abi.
Vallahi billahi Bodrum'da gel.
Tabii ki de şey...
Perşembe günü istersen hadi gel. Bu perşembe.
Tamam.
Ama bu perşembe sen denize mi gidiyorsun?
Ben Denizli gidiyorum ya.
Bu perşembe mi?
Yok.
No, cuma mı?
Cuma. Ama Denizli gidiyorum.
Ha güzel. Denizi güzel ya. Herkese selam orada.
Vereceğim, vereceğim.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Danilo sana bir şey soracağım.
Efendim Pascal Bey.
Bir şey var abi. Yeni öğrendim ben. Tamam mı?
Evet.
Kuş var ya kuş.
Kuş.
Evet kuş.
Kuku.
Evet.
Kuku. Kuku.
Ne? Kuş böyle. <laughs> Tekrar kuş kuş. Daha değil belki.
Bu nasıl bir kuş ama?
Afrika kuşu.
Koko koko ne? Bu şey tavuk.
<laughs> Danilo.
Efendim.
O kuş var ya.
Evet.
Kafana s**iyor. Tamam mı? Uğur geçiyormuş.
Uğur mu götürüyor mu?
Biliyor musun?
Uğur ne? Aa, kısmet, kısmet, kısmet.
Uğur, Uğur, Uğur. Evet, evet. Evet, tabii. Hani öyle.
Ama hangisi?
Like.
Ama hangisi?
Uğur getiriyormuş, tamam mı?
Anladım ama hangi kuşu?
Her kuş. Bütün kuş.
Yok öyle bir şey yok abi.
Vallahi.
Bak mesela şey var ya, corvo, crow.
Ne? Crow, crow, yes.
Crow. Türkçe ne?
Baykuş, baykuş.
Baykuş. Ha bravo.
Evet.
No baykuş değil. Karga.
Karga, kar, evet.
Mesela biz İtalya'dan diyoruz ki gece, her gece senin evin önünde bir tane karga geliyor ve karga şarkı söylüyor.
Evet. Evet. Evet.
Böyle bir kra kra kra.
O zaman
Demek ki o evde yakında bir kişi olacak.
hadi be.
Ya İtalya eskilerde öyle bir şey var yani.
Burada öyle değil. Kuş var ya. Kesiliyor. Git bilet al.
Aa ama sen şey diyor, şimdi anladım. Sen diyorsun ki bir kuş senin üzerinde yaparsa o da şans oluyor.
Evet.
Öyle mi demek istedi? Ya Pascal senin Türkçe çok kırık vallahi billahi ya gerçekten.
Ne?
Öyle söylesene. Bir kuş senin üzerinde yaparsa şans oluyor yani.
Aynen öyle. Evet abi.
Orada bizde de var. Bizde de var. İtalya'da aynı.
Hangisi? Hangisi? Aynen kuş mu?
Ama yok normalde şey diyoruz.
Ne?
Piccione.
Piccione. Piccione.
Piccione.
Giocatore? Piccione.
Bu şey var ya çok var İstanbul'da ya. Güvercin.
Güvercin, güvercin, güvercin.
Güvercin. Yok güvercin değil ya. Güvercin yapmaz ya.
Yapar ya.
Yok güvercin daha hanımefendi. Ya daha beyefendi bir kuş. <laughs> Beyefendi bak aşağı bakıyor kim var ki yok.
<laughs>
<laughs>
Yangın çıktı mı?
Yok çıkmadı ama birkaç kere geldi yani. <laughs>
Ey, oğlum alsana ya.
Sana hiç oldu mu?
Aa, belki geldi de.
<laughs> Belki geldi.
Gelmedi, gelmedi, gelmedi.
Ne demek abi? Ben geldi mi gelmedi anlamadım.
Gelmedi, gelmedi, gelmedi.
Abi bence geldi sana abi.
Yok ya.
<laughs> Abi geldi biliyor musun niye?
<laughs> Neden?
Çünkü sonra beni tanıştı.
Aa! Kadir Hoca, çok teşekkür ederim kuşlar ya.
Ama o güvercin var ya tam büyük bir kazık.
Evet.
<laughs>
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Alo.
Alo,
Alo.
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 Efendim ne yapıyorsunuz? Kiminle görüşürüz?
İyiyim. Teşekkür ederim. Murat Taşdemir ben.
Murat Bey. Nereden arıyorsun Murat?
Adana Ceyhan.
Vay vay vay.
Adana. Adana nasıl?
Adana.
Evet.
Hava nasıl orada?
Hava bugün biraz serin.
Hadi be.
Serin ne kadar?
Evet.
35 derece mi?
<laughs>
<laughs>
Aynen öyle baba.
Yok, sanırım 17-18 civarlarında.
Ha, olsun olsun olsun.
Oo, olsun, olsun, olsun.
Biz normalde burada İstanbul'dan güneş günlerde <laughs> o derece görüyoruz yani.
Evet. Ne iş yapıyorsun abi?
Evet. Ben bir enerji santralinde çalışıyorum.
Enerji santral.
Vay vay vay.
Vay be ya.
Evet.
Şey mi bu enerji santral böyle bir enerji mi yapıyor?
Rüzgar enerji santralinde çalışıyorum.
Vay.
Vay
Rüzgar, evet.
Böyle
rüzgar.
Evet.
büyük büyük makinesiyle böyle vum.
He, öyle büyük şey var değil mi? Büyük şey görüyoruz yolda.
Ne ya?
Evet, büyük Büyük pervane
Beyaz, beyaz.
Ne pervane?
gibi şeyler var ya.
Evet evet.
Aha.
İsim ne? İsim ne bu makinesi?
Evet.
Pervane.
Pervane mi?
Büyük pervane.
Hayır yok, rüzgar türbünü diye geçiyor. Rüzgar gülü de deniyor.
Rüzgar türbünü. Tabii ki de rüzgar türbünü.
Evet.
O kadar pahalı ya, pervane olamaz yani. Başka bir ismi vermesi <laughs> gerekiyor.
<laughs>
Abi şey, evli misin?
Evet, evliyim.
Çocuklar
Çocuk var mı?
Bir tane kızım var.
Ay maşallah.
10 ay, 10 aylık.
kaç yaşında?
10
10 aylık.
10 mu?
aylık. Oo,
Aa, 10 aylık.
Evet.
yeni yeni o zaman.
Okey, süper.
Evet.
Nasıl bu babalık nasıl abi? Memnun muyum?
Babalık çok güzel bir duygu. Allah isteyen herkese nasip etsin.
Amin.
Amin amin abi amin.
Amin abi.
Teşekkür ederim.
Abi istersen ve hazır mısın?
No, tamam.
Hazırım.
Soru soracağım.
İki tane soru var ama 5 saniye var. Tamam mı baba? Cevabı evet.
5 saniye.
Evet. Cevap için 5 saniye var.
Evet.
Hazır mısın abi?
Hazırım.
Hazırım.
Okey. Soru bu. Bak tam şey İtalyan tarzı bir soru. Romeo ve Juliet. Biliyor musun değil mi? Romeo ve Juliet abi.
Evet.
Okey.
Evet.
Romeo ve Juliet ve Uyuyan Güzel hangi bestecinin eserleridir?
Hangi bestecinin?
5
Shakespeare.
4
Yok.
3
Hangi bestecinin eserleridir? Kim yazdı değil yani.
2
Bilemiyordum.
Şey sen Shakespeare dedi çünkü doğru Shakespeare yazdı.
1.
Evet.
Ama biz de bu kim yazdı sormuyoruz. Hangi bestecinin eserleridir?
Hiçbir fikrim yok.
Çaykovski abi.
Tchaikovsky. Evet.
Ama Tchaikovsky kim ya?
Evet abi.
Ben de bilmiyorum.
Abi Çaykovski şey bu mahallede var ya.
Biliyorum ama.
Koski böyle bir adam var çok çay içiyor ya. Çaykovski dediler ya.
Evet evet. Ama çok zor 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 soru yani baba.
<laughs>
Özür dileriz ya Murat Bey ya.
Abi aramak için çok teşekkür ediyoruz. Tamam mı?
Ben teşekkür ederim.
Bütün Adana, Büyük Adana selam gönder abi.
Aynen öyle. Herkese selam.
Güle güle, görüşmek üzere.
Teşekkürler, ciao.
Bye bye.
Rica ederim.
Ha, bak bu sor mesela bir soru.
Biliyorum biliyorum.
Zor abi.
Zor ama evet.
Bak abi bu soru cevap vermek için demek ki sen Çaykovski büyük bir hayran olması gerekiyor yani. Yoksa bu cevap veremez yani. Pascal ne yapalım, gidelim mi?
Hadi. <laughs> Tamam.
<laughs>
Hadi gideriz baba.
Hadi gidelim mi?
Bu ne ya? Bu saat ya.
Evet evet. <laughs>
Allah Allah ya. <laughs> Evet arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar ama yarın tekrar bugün bitti.
Bugün bitti yani. Ya ama yarın devam ediyoruz. Devam ediyoruz, tamam mı?
Yarın devam ediyoruz. Buradayız 18 ara beni Pascal Nouma.
Saat kaç, saat kaç, saat kaç yarın?
Ben 5.30 buradayım.
Neyse 5.30 manyaksın sen ya. <laughs> Ben 6.30 buradayım ben yani, tamam mı?
Ama 18 ha program 18. Tamam tamam.
Ben başladım. Başladım ben.
<laughs> Teşekkürler, ciao.
Bye bye.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs>